Umarex Glock on dokuz havalı tabanca modeli. Kutu üzerindeki teknik detaylara bakalım. dört buçuk milimetre çelik bilye atıyor. Şarjör kapasitesi on altı, yarı otomatik mekanizması var. yedi yüz on yedi gram, yüz seksen altı milimetre uzunluğu. Kompakt diyebileceğimiz, çok büyük olmayan, ele güzel oturan bir havalı tabanca modeli. Ayrıca orijinal Glock lisanslı bir ürün. Glock'un kendi logosu üzerinde bulunmaktadır. Lisanslı olması bu avantajı sağlıyor. Onun dışında Glock tasarımına sahip havalı tabancalar olabiliyor. Fakat şu Glock logosunu hepsinde göremezsiniz. Bu logo sadece lisanslı ürünlerde bulunur. E, ve orijinal birebirdir. Yani bu ürün gerçek Glock on dokuzda neredeyse birebir aynı tasarıma sahip. Şarjör bu şekilde. Şöyle sabitleyebiliyoruz. Dolum yaptıktan sonra serbest bırakıyoruz. Tüp bu kabzanın arkasından konuyor. Şöyle uç kısmı yukarı gelecek şekilde yerleştiriliyor tüp. Bunda şöyle bir detay mevcut. Alyanı buraya saklamışlar ve mantıklı olmuş, güzel bir detay olmuş. Buradan çevirerek tüpü yerleştirebiliyoruz. Ayrıca bir alyan yok. Kaybolma riski yok. Burada bir çıkıntısı yok. Ee, güzel, mantıklı olmuş bu şekilde olması. Tetik emniyeti bulunmaktadır. Tetik emniyeti şuraya bastığımız zaman tetiği o zaman çekebiliyoruz. Şöyle çekemeyiz. Şu parçaya basmamız gerekiyor. Benim tasarımını çok beğendiğim havalı tabancalardan bir tanesi. Elinize aldığınızda gayet yoğun, e, ve tok duruyor. Yani hafif böyle içi boş, kalitesiz hissettirmiyor. Kaliteli bir havalı tabanca olduğunu elinize aldığınızda hissettiriyor. Onun dışında çıkış hızı ortalamanın üzerinde diyebilirim. İsabet oranı güzel. Bu ürünün bizzat denemelerini yaptık. Atışları gayet keyifli. Bu blowback mekanizması olmayan versiyonu. Blowback mekanizması olan versiyonları var. Ee, Airsoft versiyonu var. Green gazlı versiyonları var. Diğer videolarımızda da e, bu ürünleri göstereceğiz. Kanalımızdan diğer videolara, Green gazlı e, ve Airsoft versiyonuna ve blowback'li versiyonuna da bakabilirsiniz.
Ee, onun dışında kolay av nokta com web sitemiz üzerinden <clears throat> bu ürünü aldığınızda yanında <clears throat> hedef kağıdı, on adet tüp, çelik bilye, atış gözlüğü ve, e, saklama çantası gönderiyoruz. Bu ürünler karton kutularla gönderildiği için saklama çantasına ihtiyacınız oluyor. Ürünü aldıktan sonra saklama çantanıza bu şekilde, hatta tüplerini, mermisini de yanına koyarak rahat bir şekilde saklayabilirsiniz. Ayrıca şu gördüğünüz boşluklara bir asma kilit takarak tabancayı, e, kilitli bir şekilde muhafaza edebilirsiniz.